Bir Futbol Federasyonu Başkanı var arkadaşlar. Seçimlerinden önce adalet diye ortaya çıkmıştı ve bu söylemle seçimleri kazanıp federasyon koltuğuna oturdu. Ama bir tek Galatasaray'a karşı ve Galatasaray'ın aleyhinde kararlar alıyor sürekli. Bundan önce çok kararlar verdi. İşte e, Galatasaray Kulüp Başkanı'nı e, ve e, Galatasaray Teknik Direktörünü tehdit etti. Şimdi de Türkiye Kupası maçları mesela yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Aralık'ta oynanacaktı. Fakat Galatasaray'ın maçı on sekiz Aralık olarak açıklandı. Neden mi arkadaşlar? Çünkü çok iyi biliyor ki Galatasaray'da sakatlıklar var. Ee, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı resmen e, Galatasaray'a şu an savaş ilan etmiş durumda. Galatasaray'ın başı, başarısı onu oldukça rahatsız ediyor. Ve tek arzusu, tek umudu Fenerbahçe'sini şampiyon yapmak. Başka herhangi bir amacı yok. Bütün bunları konuşmak için saat yirmi birde YouTube kanalında canlı yayınımız var arkadaşlar. Galatasaraylı dostlarımızı canlı yayınımıza bekliyoruz.
Melih Alpan doğru haber. Melih Alpan doğru yorum. Melih Alpan ile haberliyoruz.